Evet değerli Art TV izleyenleri, bu mütalaamız henüz bitmedi. Şimdi biz 14 milyar seneyi nasıl bilebiliriz? 14 milyar seneyi eğer doğrudan doğruya idrak ederek kavrama melekemiz zorlanıyorsa, acaba bu sayıyı unsurlarına ayırarak, çözümleyerek düşünsek ve belli emsallerle bir kök sayının çarpıldığı tasavvurda temsil ederek yazsak ve düşünsek ve bunu bizim daha aşina olduğumuz süreler ve sayılarla mukayese ederek düşünsek, bunu anlamada bize kolaylık sağlar mı? Şimdi benim düşüncemin çıkış noktası buydu. Şimdi şurayı yazıyorum. 14 milyar. Şimdi sıfırlı kısmını yazıyla yazdım. Kök kısmını rakamla yazdım. 14 milyar sene. Yani şimdi gerçi burada ilmi olarak verilen fetvada çok 13,798 falan diyorsa da yuvarlak hesap düşünme kolaylığı açısından ben onu 14'e yuvarlayıp düşüneceğim. Ayın 14'ü gibi <laughs> yuvarlak olacak. Şimdi 14 milyar sene. Şimdi 14'ü herkes anlar. 14 çok insani bir sayıdır. Fevkalade insani ama şu milyar sene kısmında milyonda 6 adet sıfır var. Milyarda 9 adet sıfır var. Bu sıfırlar kafamızı karıştırabilir. Şimdi o zaman o sıfırları biraz terbiye etmek lazım ki bu 14'ün nasıl emsallendiğini anlayalım. Şimdi bu 14 çarpı, çarpı deyince bunu bir çarpım olarak temsil ettiğimizde 14'ün bol sıfırlı emsalleri cinsinden bunu yorumlama imkanı açılacaktır. Şimdi önce 1 milyar şeyini şöyle yazayım. Sıfırları üçlü gruplayarak şöyle yazdım. Aralarına virgül koyuyorum. Bu sıfırlar birbirinden ayrılsın diye. Şimdi şöyle. 3 0 burada, 3 0 burada, 3 0 burada. 3 çarpı 3 eşittir 9. Birden sonra 9 sıfır var. Milyar etti. 1 milyar. 6 sıfır olsaydı, yani şu 3 sıfır olmasaydı milyon olacaktı.
Yani şöyle olsaydı o zaman 14 milyon olurdu. Burada milyondan bahsetmiyoruz, milyardan bahsediyoruz. Şimdi bitti mi bitmedi. 14'ü yazdık yine. Çarpı. Şimdi bunu 1 milyar sayısı değil de şöyle yazabiliriz belki. Şimdi bu 1 milyarı mesela 10 bin ile 10 binin çarpımı olarak yazabiliriz. 10 bin defa 10 bin diye yazarsak acaba 10 binde 4 sıfır var. 10 binde 4 sıfır var. 8 sıfır etti. 10 bin ile 10 binin çarpımı olarak yazamayız bunu. 10 bin ile 100 binin çarpımı olarak yazabiliriz. Şimdi şöyle genellikle bilgince bir ukalalıkla 10 sayısını taban edilen onun kuvveti olarak 0 adedince bir kuvvet tayin edilerek yazıyor. Mesela 10'u yazdıktan sonra onun kaçıncı kuvveti buradaki 0 adedince 1 milyarda 9 adet 0 var. 9 yazıyoruz. Onun 9. kuvveti olarak yazıyoruz. Yani bu şu manaya gelir. 10 sayısını aldık. Kendisiyle çarpmaya başladık. 10 sayısını 9 defa kendisiyle çarpıyoruz. O işlemin neticesindeki çarpım milyara eşit oluyor. Şimdi bunu bu şekilde de yazabiliriz. 14'ü yine sayının kökü kabul ederek onun 9. kuvvetiyle 14'ün çarpımı olarak da yazabiliriz. 14 milyarı. Peki 14'ü biraz daha genişleterek, biraz sulandırarak diyelim, temsil etsek Şimdi mesela kainatın yaşıyla bizim tarihimizin veya medeniyetimizin belli sürelerini kıyas etmeye imkan verecek bir kurguda yapsak. Mesela 1400 yazsak oraya 2 sıfır ilave edip, şimdi 1400 yıl mesela bugünden geriye doğru gittiğimizde takriben işte Hazreti Muhammed'in yaşadığı devre tekabül ediyor. Şimdi 1400 yıl kabul ettiğimizde 14'ün yanına 2 sıfır ilave ettiğimizde 1400 senelik süreyle bunu mukayese etme imkanımız vardır. Biraz daha fazla desek, 2000 yıl desek, o zaman milada doğru gidiyoruz. İsa'nın yaşadığı dönem. Şimdi mesela bunu medeniyetin belli başlı dönüm noktaları, yani peygamberler tarihinin nirengi noktalarıyla kıyaslayarak düşünme imkanı olmuyor mu? 14 yerine 1400 yazmakla. Şimdi 1400 yazarsak bu sayının değerini sabit tutarak nasıl yazarız? Bu durumda çarpımın diğer unsuru milyar olmaz, 10 milyon diye yazarız. Şöyle yazabiliriz. Şimdi bu 1400 çarpı 10 milyar bu şekilde de yazdığımızda 14 milyar sene eşit bir şeydir, niceliktir bu. Şimdi şöyle diyebiliriz aslında bu 1400 yıl ile kainatın yaşının mukayesesini yaparken bu eskiliğin 10 milyon emsaline denk bir nicelikte olduğu anlaşılıyor. Peki bu 1400'ü 14.000 yaparsak, şimdi şuradaki kök sayıyı 14.000'e genişleterek bunu da 10 milyondan 1 milyona indirsek, Şimdi yine 14 milyar şeyine eşit ama bunu bu şekilde temsil ettik. 14 bin yıl şurada, şurada onun yani 14 bin yılın 1 milyon emsaliyle çarpımı olarak tasavvur ettik. Bakın sıfırların adedi yine aynı. 3, 6, 9, 0. 14 çarpı 1, 14. 9, 0 ilave edin. 14'ün sağına yazın. 14 milyar sene. Şimdi bu kıyasla 14 bin sayısının beşeriyet tarihinde nasıl bir şey olabilir? Bilindiği kadarıyla insanların medeniyete geçmesi, Neolitik dönüşüm de denilen bu şehirlerin kurulması, insanların avcı toplayıcılıktan yavaş yavaş cayarak yerleşmeye başlaması, çeşitli iptidai şehirlerin oluşmaya başlaması, bu Neolitik dönüşümün eskiliği takriben 10.000 yıl falan gibi düşünülüyor. 10.000 yıl aslında buna bir hayli benzeyen bir sayıdır. Şimdi şöyle diyebiliriz. İnsanın medeniyetinin tarihini bununla başlatırsak, gerçi tarih yazıyla ancak olabilir. Yani tarih yazıyla başlatılır ama yazıdan önceki medeniyetin tarihini diyelim, medeniyetler tarihinin en iptidai şafağını 14.000 yıl eskidir diye kabul edersek takriben, aslında belki biraz daha yeni olabilir. Şimdi kainatın yaşıyla bunu burada kıyas etme imkanına kavuşuyoruz. Yani kainatın yaşı böyle bir beşeri diyelim, beşeri medeniyet süresinin 1 milyon emsaline denk bir eskilikte. Yani bizim insan olarak medeniyete geçmemizin eskiliğini bildiren süre ile biz kainatın eskiliğinin süresini kıyasladığımızda birinin diğerinin 1 milyon emsaline denk olduğunu şuradan görerek anlıyoruz.
Şimdi bu ölçekler bizi bir hayli şaşırtıyor ve zorluyor. Şimdi eğer ki bugünkü bilimin bildirdiği sayıları doğrudur diye kabul etsek ve bunları kendi içlerinde bir kıyasa tabi tutsak, bunu hem fizikten getirdiğimiz sayıları girdi olarak kullanıp hem de arkeoloji ve diğer tarihi bilimlerin verdiği nicelikleri girdi olarak kullanıp kıyaslasak, fizikle tarihi bir araya getirsek, hatta kozmolojiyle çok eski tarihi bir araya getirsek ve niceliklerini yıl cinsinden bir ahenkle birleştirip kıyaslasak şöyle bir tablo elde ediyoruz. Şimdi buradan tabii şunu anlıyoruz. Bizim insan türünün bu yerküre üzerinde belirdiği dönem çok yeni olduğu gibi ondan da yeni olan insanın medeni bir tür olarak, bir medeniyet sahibi canlı olarak yaşaya geldiği süreyle kainatın başlangıcını biz kıyas ettiğimizde bunların emsalleri bu şekilde çıkıyor. Eğer kainatın başını değil de güneş sisteminin bir düzene girip bir şekil almasını, onun başlangıcını kabul ettiğimizde ise bu kıyası 4,5 milyar sene ile 14.000 sene arasında yaparsak yine bir hayli kadim olan bir şeyle çok çok yeni nevzuhur olan bir şeyi kıyas etmiş oluyoruz. Şimdi bu sayıları bu şekilde kıyas ettiğimizde insanın aslında kozmolojik ölçekteki yeri ve önemi çok pek ehemmiyetsiz bir hale geliyor. Ve aslında Kopernik devriminin bildirdiği şeyin, yani yer kürenin kainattaki konumunun başat olmayıp alelade kürelerden biri olduğu, kainatın merkezi falan olmadığı, güneşin etrafında devindiğine dair fikir ve bunun felsefi açılımları neyse aslında zamansal ölçekte yaptığımız kıyaslamada biz insan türü, insan medeniyeti ve bizim çok müthiş şeyler, kıymetler atfettiğimiz bütün değerlerin bu zaman ölçekleri kıyasında bir toz zerresi gibi önemsizleştiğini anlıyoruz.